ICT Medya TV'den herkese günaydın efendim. Bugün 17 Şubat Perşembe sabah gündemiyle karşınızdayız. Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer'le Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank, Profesör Doktor Aziz Sancar Eğitim Kampüsü açılış törenine katılacak. NATO Savunma Bakanları toplantısı ikinci gününde de devam edecek. Toplantıda Türkiye'yi Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar temsil edecek. Yemeksepeti çalışanları Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nu ziyaret etti. Eylemlerini sürdüren işçiler 5500 lira net maaş, esnaf kurye modeline son verilmesi ve sendika hakkının tanınması taleplerini Kılıçdaroğlu'na iletti. Telekomünikasyon şirketi Ericsson'un CEO'su Börje Ekholm, Irak'ta belirli ulaşım yollarına erişim sağlamak için IŞİD'e ödeme yapmış olabileceklerini söyledi. 2018'e ait olağan dışı harcamalar saptadıklarını ancak paranın son alıcısının kim olduğunu tespit edemediklerini belirtti. Samsung'da çalışan sendika üyesi işçiler daha yüksek maaş ve çalışma koşullarında iyileştirme talebiyle Seul'deki şirketin genel merkezi önünde eylem yaptı. Çalışanların ücretler arasındaki farkın daraltılması, daha fazla ücretli izin ve daha iyi sağlık yardımları talep ettiği bildirildi. Radyo Televizyon Üst Kurulu oy çokluğuyla Halk TV'ye gazeteci Ayşenur Arslan'ın Türk Mukavemet Teşkilatı'na ilişkin sözleri nedeniyle %5 idari para cezası ve 5 kez program durdurma cezası verdi. KRT TV, Flash TV ve TGRT Haber'de idari para cezalarına çarptırıldı. Ukrayna hükümeti Savunma Bakanlığı'nın ülke tarihinin en büyük siber saldırısına uğradığını açıkladı. Rusya saldırıya dahil olduğu iddialarını reddetti. Ve etkinlik takvimi ise şöyle: Sabancı Üniversitesi Kurumsal Yönetim Forumu 9. Türkiye Kadın Direktörler Konferansı'nı düzenliyor. Çevrim içi gerçekleştirilecek konferans 22 Şubat günü saat 16'da başlayacak diyelim efendim. Sabah gündemiyle karşınızdaydık. Gün özetiyle görüşene dek hoşça kalın.